Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özdemir Bayraktar Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bir günüm nasıl geçiyor bundan bahsedeceğim. Bir yandan da siz arkadan günümü izliyor olacaksınız. Genelde saat sabah beş gibi uyanıyorum. Hemen yatağımı topluyorum ki birazdan uykum gelip yatağa dönmek istemeyeyim. Sonrasında lavaboya gidip saçlarımı topluyorum. Elimi yüzümü yıkayıp abdest alıyorum. Devamında mescide inip sabah namazını kılıyorum. Sonra tekrar odama çıkıyorum. Artık hava aydınlanmış oluyor. Tam olarak ayılmak için esneme hareketleri yapıyorum. Hem de motivasyon oluyor. Bütün gün enerjim düşmemiş oluyor. Daha sonra masanın başına oturuyorum. Çay yapıp ders çalışmaya başlıyorum. Böylelikle sabahtan beynimi açmış oluyorum. Burada kaba taslak ajandamı dolduruyorum. Ne ödevim var, ne zamana diye kontrol ediyorum. Sonra artık ders zamanı başlıyor. Genellikle konu işlemiyorum bu noktada. Ödevleri veya test çözümü yapıyorum ki sabahtan kendimi yormamış olayım. Daha sonra saat yedi gibi okul hazırlığı başlıyor. Üstümü giyinip kahvaltıya iniyorum. Kahvaltı bittiğinde de okula geçiyoruz. Burada okula gidişteki yolumuzun kısa kesitlerini izliyorsunuz. Bir yandan arkadaşlarımla sohbet ediyoruz. Arkadaki sesler o.
Pişmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
Okulda telefonlarımız çoğu lisedeki gibi toplanıyor. Bu yüzden günü çekme şansım olmadı. Arkada izlediğiniz görüntüler okul çıkışına ait. Hazırlık sınıfında sekiz, geri kalan sınıflarda dokuz saat günlük ders saati var. Odama geliyorum ve üstümü değiştiriyorum. Biraz dinlendikten sonra tekrar masanın başına geçiyorum. Burada ya konu ya soru şeklinde ilerliyorum. Tamamen o anki psikolojime bağlı. Saati geldiğinde akşam yemeğine iniyorum. Arkada canım arkadaşım Neva'yı görüyorsunuz. Yanımda getirdiğim kitapları çözmeye devam ediyorum. Normalde bu kadar ders çalışan kimse yok ama o hafta biraz fazla ödev vardı. Ondan dolayı her boşlukta çalıştım. Mekan değişikliği iyi gelir diye yemekhanede devam ediyorum.
Akşam namazını kılıyorum burada. Etüt saati geldiğinde bize ayrılan etüt salonuna gidiyorum ve yine çalışıyorum maalesef ki. Bu noktada eğer ödevim yoksa konu çalışmayı yeğliyorum. Etütler ellişer dakika iki etüt şeklinde. Bu kısmın çekimini uzun yapmışım. Ben de arada konuşmuş olayım. Eğer videolar ilginizi çekiyorsa abone olun. Böylece hiçbir videoyu kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda beğenirseniz benim için de motivasyon olmuş olur. Devam edebilirim böylece. Merak ettiklerinizi, video isteklerinizi de aşağıya yorum olarak veya e-mail hesabıma yazarsanız cevaplamaktan mutluluk duyarım. Etüt bittiğinde odama tekrar geliyorum. Çantamı hazırlayıp yatma hazırlıklarımı gerçekleştiriyorum. En az yirmi dakika kitap okuyorum. Sonra da uyumak üzere ışıkları kapatıyoruz.